Hepiniz Abdullah Paşa camimizin tam karşısında yepyeni güzel Cuma gününde Miraç Kandili'nin idrak ettiğimiz güzel bir günde yepyeni bir iş yerimizi açıyoruz. Hayırlı olsun hem iş yeri sahibimize hem bizlere, çarşambaya hayırlı olsun. Allah güzel, bereketli kazançlar nasip etsin inşallah. Evet, burası çarşambamızın her zaman önemli bir noktası, merkezi bir noktası. Burada yapılan hizmet de inşallah çok güzel ve devamlı olacak. Bu, bu temenniyle açıyoruz. Allah hayırlı etsin, Allah mahcup etmesin diyoruz. Ve hocamıza duayla birlikte açalım inşallah.
Evet, hayırlı olsun şimdiden. Şimdi her şey hayırlı, hayırlı başlamak iyidir. Şimdi hayırlı başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd sanadır, şükür sanadır, övgüler, ibadetler sanadır ya Rabbi. Sana senin istediğin şekilde kulluk etmeyi bizler nasip eyle. Peygamberimize salat ve selam eyle. Bize ona komşu eyle, onun şefaatinde nail eyle ya Rabbi, onun yolundan gidenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bugün burada açmakta olduğumuz bu güzel e, mekanı sen rızana uygun bir şekilde açıyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Bu mekanda güzel nimetler üretmeyi ve bu güzel nimetleri de halkımıza güzel bir hizmetle sunmayı nasip eyle ya Rabbi. Burada helal ne kazanmayı, helal ne yemeyi nasip eyle ya Rabbi. Böyle nice ticarethaneler, güzel mekanlar açmayı bütün ümmeti Müslümana nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek günde sen rızana uygun bir şekilde açtık, sen kabul eyle. Müşterisini bol eyle, rızıklarını geniş eyle.